Merhaba arkadaşlar, iki çeşit saç böreği yapıyoruz. Önce patateslerimizi doğrayıp haşlamaya aldık. Sonra soğanımızı doğradık. Peynirimiz hazır. Soğanımız kavruldu. İçine yeşil biber de katabilirsiniz. Birazcık salça, biber salçası, domates salçası, biber. Çökeleklerimizi katalım. Böyle bir güzel iç elde edelim. Şimdi hamurumuza geçtik. Vitaminli bir hamur olsun istiyorsanız içine yumurta, süt, yağ kattım ben. Tuz, aldığı kadar un. Bir güzel yoğurduk. Şimdi patatesleri hazırlayalım. Patatesler haşlandı. Aynı çökeleği yaptığımız gibi peynirli içi hazırladığımız gibi soğan, biber kattık, ezdik. Hamuru 10 dakika dinlendirdik. Dinlenmesine gerek yok ama yine de dinlenmesi daha iyi olur. Bir güzel açtık. İçini koyalım. Önce peynirleri bitirelim. Sonra patatesli yapacağım. Afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atar mısınız arkadaşlar? Destek verir misiniz?